Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte köy binası dokuz hesabımızda hem kara iksir kazacağız hem de köy binası dokuzu tam anlamıyla bitireceğiz. Sadece kral yükseltmesi kaldı. Savunmalar, tuzaklar, laboratuvar, her şey bitti arkadaşlar köyde. Sadece kralımızın son bir seviyesi var. Belediye binasında da kahramanlar kitabı var bir tane. Onu da kullanacağız. otuz level kraliçe, otuz level kralla da bir saldırı atacağız. Bu videomuzda kraliçe yürüyüşü Pekka, kaleye de atıcı alıp o şekilde saldırılar atacağız. Çok fazla yorum geliyordu köy binası dokuz saldırıları çek diye. Hem köy binası dokuz hem on, on bir, on iki, on üç hepsine ayrı ayrı ordularla saldırı taktikleri çekeceğim arkadaşlar. Ve bu arada en sevdiğiniz seri hangisi ise onu da videonun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. İki saniyenizi ayırıp like atıp kanala, videoya destek olmuş olursunuz. E, güncellemelerden, turnuvalardan, çekilişlerden, köy incelemelerinden de geri kalmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şans diliyorum. Orduyu size kısaca bir göstereyim. dört Pekka, dört şifacı, altı büyücü, iki bebe ejder, iki balon, dört bombacı mülayim, iki okçu, iki öfke büyüsü, bir atlama büyüsü, bir buz büyüsü, bir şifa büyüsü. Kaleye de zehir büyüsü alıyorum ve kalemizde max level atıcılar var. Böyle hem kupa kasacağız hem kara iksir kasacağız. Bu hesapla da böyle titanlik, efsanelik yolculuğu başlatmıştık. Ona da devam edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hazırsanız ilk arayışımıza geçiş yapıyorum. altı bin üç yüz seksen dört kara iksirli e, bir köy binası dokuz buldum direkt. on altıda kupası var. Şimdi kraliçeyi nereden yürütmeye başlayabilirim? Hava savunmaları içeride. Kraliçe yürüyüş için çok bir sıkıntı teşkil etmiyor. Püskürtücüler de biri aşağıya biri yukarı bakıyor. Klan kalesinin oradan rakip kralın o taraftan kraliçeyi yürütmeye başlarsam kalede asker varsa da onlar da otomatikman kraliçe yürüyüşüyle çıkartmış olurum. Şöyle şifacılar. Kraliçenin hemen yukarı gitmesini engelliyorum. Bir tane bebe ejder yardımı ile alt tarafa doğru kraliçenin yürüyüşünü gerçekleştiriyorum. Orada rakip kraldan da kurtulacağız. on altı level kral. X'yi de vurunca sıkıntıya girdi kraliçe. Hemen bir öfke büyüsü takviyesiyle kurtarıyorum. Kraliçenin özelliğini kullanmak istemedim o noktada.
Şimdi oradan şu köşeden kraliçeyi içeri atayım. Oradaki hava savunması yoksa sıkıntı çıkartacak bize. Şöyle hemen bir bebe ejder takviyesi daha. Biraz daha yürüyüş gerçekleşsin. Sonrasında Pekka ve atıcıları sahaya indireceğim. Ee, şu anda bombacı mülayime gerek yok. Pekka'lar seri bir şekilde duvarı açacaktır. X'e inadına. Bak bak bak. Şifacılarıma vuruyor bak. Çakal Carlos. Kral. Hemen büyücüler. Atıcılar. Atlama büyüsü. Merkezde bir öfke. Şöyle dört Tesla'yı birden donduracak şekilde buz büyüsünü de gönderiyorum. Kralın gücü hemen bir şifa büyüsü merkezde. Çift topa da balon takviyesi gönderdim yukarıdan doğru. Son büyücümü, okçumu gönderiyorum. Zehir de merkeze bırakıp e, köyden çıkacağız artık. Rahat bir köyde klan kalesi boştu. Dolu olsa da zaten hazırlıklı girmiştik. Yürüyüşümüzü klan kalesine göre yapmıştık. Zehir büyümüz de hazırda bekliyordu. Sürede de sıkıntı yaşamayacağız. Kraliçe yetişti. Güzel. altı bin üç yüz seksen dört kara iksirle başlangıcı yaptık. Bu civarda kara iksirli köy buldum muydu? Direkt affetmeyeceğiz, yapıştıracağız. İkinci arayışımıza başlıyoruz. İkinci arayışımızda da altı bin dört yüz elli bir kara iksiri olan bir köy binası dokuz buldum. yirmi iki kupası var. Bakalım buraya yürüyüşü nereden başlatabilirim? Şimdi püskürtücüler bir aşağıya biri yukarı bakıyor. Yine hava savunmaları iç kısımda. Aynı şekilde köşeden kralı indirerek aşağıya doğru gelebilirim. Şöyle. Hemen şifacı. Üst taraftan bir bebe. Yine aynı şekilde ilk seviye kilitlendi. Kral geliyor. Kral yine on altı seviye. Aynı düzen, aynı kahraman seviyesine benzer. Kraliçe bu sefer hadi gücünü kullanmadan kurtul diyecektim. Gücünü kullandı. Devam et bakalım. Bombacıları bekletiyorum. Bu sefer risk atmayacağım.
Ben şu öfkeyi atayım. Özelliğini kullandı zaten. Hık deyip gitmesin ondan sonra. Şöyle Pekka'lar. Kral bombacı mülayimler. Atlama büyüsü. Şova savunmasına hemen bir buz büyüsü yapıştırıyorum. Şifacılarımı telef ettiler merkezde. Kral bebe ejder. Merkezde bir şifa. Sağ tarafta bir şifa Pekka'lara. Hadi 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 hadi. Pekka'lar ilerleyin. Merkezde bayağı bir hasar aldık. Yani büyücü takviyeleri. Okçular. Pekka okçu kulesini Tesla'yı kitlemişken, şöyle toplar kilitlenmişken arka taraftan büyücüleri gönderiyorum. Savunmalar hazır. Pekka'lara ateş ediyorken büyücüler seri bir şekilde sessiz, relax, alttan alttan dışarıdan savunmalara yaklaşıp onları da indiriyorlar. Son olarak kara iksir deposu ve çift topu da alıyoruz. Güzel bir üçlükle buradan çıkartıyoruz. Güzel de bir kara iksir çıkartıyorum. yetmiş üç bin kara iksirim oldu. Son yedi bin lazım. yedi binlik bir köy açar mı bakalım. Üçüncü arayışımıza geçiş yapıyorum. Bayağı bir arayışın ardından tek seferde yedi bin kara iksiri öyle bir köy binası onda buldum. Direkt buraya yapıştıracağım. sekiz saniye var. Nereden girebiliriz? Ee, bakalım bakalım. Hava savunmaları iç tarafta. Kara iksir sondalarını hedef alalım. Kara iksir deposu merkezde. Büyücü Kulesi'nin kara iksir sondasının en dışta olanını o taraftan yukarıya doğru yürütebilirim kraliçeyi. Hava savunması da menzilde, sıkıntısız bir şekilde kraliçe ilerleyişini sürdürecek. Hemen bir bebe ejder. Şöyle iki balon gönderiyorum. İçerideki okçu kulesini indirtiyorum balonlara. Bebe ejder balon yardımıyla topu da indiriyoruz ve kraliçeyi üst tarafa doğru yönlendirmiş oluyoruz. Sağ tarafı temizledik. Koridoru oluşturduk. Kraliçeye sen bu taraftan git bacım dedik. Kraliçe şu anda yukarıya doğru ilerleyişini sürdürüyor. Hala e, askerleri göndermeme gerek yok. X yayında, üçüncü X yayında az bir mühimmat kalmış. Diğerleri e, mühimmatsız ateş edemeyecekler. Orada yirmi dört level kraliçe var.
İlerle bakalım. Tesla da çıktı. Onu da rahat bir şekilde indirecek kraliçemiz. Hatun kişi ilerle bakalım. Hemen bir öfke. Rakip kraliçe de görünce özelliğini kullandık artık. Şimdi kraliçe oradan gitse bir buçuk dakika var. Kraliçe o tarafı temizlesin. Pekkalar, atıcılar. Kralı en dıştan gönderdim. Atıcılar merkez. Hemen bir öfke büyüsü. Şöyle hemen bir buz büyüsü. Pekkalara bir şifa. Kral tanklarken hemen büyücü desteği gönderdim krala. Son büyücüler. Rakip kralın kafasına da zehir büyüsünü yapıştırıyorum. Son iki okçumu da gönderiyorum. yedi bin kara iksirin hepsini almayı başardık. Sürede yetecek. Üçlüyü de çıkarttık buradan. on sekiz kupa da buradan alıyorum. Gayet iyi. Şimdi yedi bin elli, dokuz yüz altmış iki bin iksir çöpe gitti. beş yüz altmış sekiz bin altın çöpe gitti. Geldik artık köy binası dokuza noktayı koymaya. Kralımızın hızlandırması gidecek ama olsun. Şöyle seksen bin kara iksir. Yapıştır. Kahramanlar kitabı ile bitir dedim. Şu anda infomuz tam anlamıyla full artı full arkadaşlar. Köy binası dokuzda her şey bitti. Kralımız, kraliçemiz otuz, otuz seviye. Artık rahat bir şekilde kupa kasabiliriz. Efsane ligi zorlayacağım. Son olarak bir de otuz level kraliçeyle saldırı atıp bu videoyu noktalayalım. Bakalım sonda da yüksek kupalı bir köye dalmaya çalışacağım. Bulmaya çalışacağım daha doğrusu. Gidelim. Son olarak da otuz beş kupalı bir köy binası dokuz buldum. Direkt buraya yapıştıracağım. Şöyle eksi ayları falan max level. Yine kraliçe üst köşeden yürütmeye başlıyorum. Bir tane balon gönderiyorum. Güdümlü müdümlü çıkmasın. Şifacılarımız girer girmez paket olmasın diye. Şimdi bebe ejder yukarıdan doğru temizleyişini sürdürüyor. Kraliçe direkt alt tarafa doğru ilerletilecek. Oradaki hava savunması da menziline girecek kraliçenin. Şifacılar herhangi bir sıkıntı yaşamadan kraliçe ilerleyişini sürdürecek. Şimdi devam et bakalım. İlerle bebe ejderi İleriden gönderebilirim. Bir öfke eksik gelmişim. Bir öfke büyüsü eksik olarak saldırıya giriş yapmışız. Sıkıntı yok. Şöyle hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Köşeden Pekka. Kraliçe ilerleyişini sürdürsün. Yavaştan biz de saldırının startını verelim. Pekka'lar. Büyücüler, bombacı mülayimler. Kral atıcı. Atlama büyüsü direkt merkeze doğru. İlerleyin bakalım. Şifayı bekletiyorum. Buzu da bekletiyorum. Buzu şurada. Hem havan topunda hem de X yayında kullanıyorum. Merkeze şifa büyümü gönderiyorum. Hemen kralımın özelliğini de kullandım. Şöyle geri kalan işlem zaten temizlik. Son kalan okçularımı da gönderdim. Zehir büyüsünde merkeze at gitsin. Basit bir köydü. Klan kalesi boştu. X yayları max leveldi ama savunma olarak biraz zayıftı. otuz level kral kraliçe de zaten canını okuyor köyün. Bakalım kaç kupada sonlandırıyoruz videoyu. Hiç dikkat etmedim. Son olarak altın madeni ve iksir toplayıcıyı da alıyoruz. İnşaatçı kulübesini aldık. Buz kraliçesinin canını bekletince o buzlar fışkırıyor ya, o çok güzel oluyor. Şimdi otuz beş kupa. iki bin yüz yirmi dörtte veda ediyoruz. Evet arkadaşlar, sizden gelen yorumlara göre bu hesapla Efsane Lig'e ilerleyiş serisi başlatacağım. Onun için hem videonun altına yorum bırakmayı hem de like atmayı unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize bakın, sağlıcakla kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Kendinize iyi bakın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.